Buradaysa. Evet. Şişe var. Şişeye bakacağız. Gudi denmiş. Gudi'ye bak. Uluğum vardı. Uluğuna bakacağız. Şu Doğan Holding'e bakalım mı? Buradaysa bir bakalım mı? A K M G'ye hiç bakmadınız. Nasıl bakmadık? A K M G'ye baktık. Baktık, çalışması vardı onun. Baktık ama e, on beş günü geçtiyse bir daha bakarız tabii yani. on beş günlük biliyorsunuz ki on beş günü geçince bakıyoruz. Şimdi Dagi Holding geçen seneye göre kar yüzde yedi yüz elli yedi artmış. on milyon sekiz yüz kar bilmem ne bilmem ne F K, F K oranı bilmem ne falan falan. E, bundan sonra nasıl olur demiş. Ee, şimdi ya kar etmiş tamam da hisse ne yapmış? Hissenin durumuna bakmak lazım. Analiz yaparız ona da. Şimdi arkadaşlar kar etti deyince hemen siz o saatten sonra çıkacak falan düşünüyorsunuz. Ondan önce çıktıklarını saymıyorsunuz siz. Üstüne direkt koyuyorsunuz. Yani e, aslında üstüne koymak lazım. Yani ondan önce ne kadar kar etmiş, ne, şey ne kadar çıkmış, yükselmiş, niye çıkmış? Yani niye çıkmış acaba şimdiye kadar? Onu önceden satın alıyorlar arkadaşlar. Dikkatli olun. Kar etti deyip hemen atlıyorsunuz hisselere, ondan sonra zarar ediyorsunuz. Evet. Kar ettiyse, hisse zirvedeyse o hisse düşer de yani. Düşebilir canım. Aselsan da kar etti. Bak on altı dediğim yere geldi. on yedinin üstündeyken demiştim on altı elliye gelecek, geldi. Kar etmiş bile yani. Aselsan gibi hisse. Yani gideri var mı? Var tabii ki. O hissenin yükselişi var. Kötü konuşmuyorum ama yani getireceklerdi aşağı canım. Evet. Ee, peki arkadaşlar. Ee, Doğan Holding'in sahibi gelmedi herhalde. Ben ha, buradaymış, tamam geldi. Okan neredesin Okan? Bakalım. Doğan Holding'e bakalım. Okan gelmiş, tamam. Doğan Holding'e bakalım. Ee, analizlerimize başlayalım. Peki. İşte görüldüğü gibi Doğan Holding arkadaşlar hedef görünce düzeltmesinde yapmış, görüyorsunuz. İşte dört liradan dört yirmilerden üç liralara gelmiş. Ee, Doğan Holding'e biz daha önceden yaptığımız çalışmalarda zaten yükselişinin olduğunu, endeksten dolayı da destek seviyelerinden biraz uzaklaştığını ve düzeltme yapabileceğinden bahsetmiş olmamız lazım. <laughs> Yani bahsetmişizdir de olmamız lazım. Bahsetmiş olmamız lazım yani. Öyle kapatayım konuyu. Şimdi arkadaşlar Doğan Holding'e evet bakın dört, dört kırk ve dört altmış. Aşağıda da üç altmış ve üç onu varmış iki seksene kadar. Görüyor musunuz? Yukarıda direncini görmüş, dört lirayı kıramamış. Daha fazla yapamamış. Zaten dört, dört kırk ve dört altmışa kadar demişiz. İlk direncine takılmış mı? Yani hemen hemen ilk direncin üstüne biraz da fazla yapmış. dört otuzlara kadar gitmiş. Yani buralarmış zaten. Bakın yakın yazmışı, yazmışız. Aşağıda da üç altmış desteği var. Kırarsa üç on ve iki seksene kadar demişiz. Acele etmeyin, alırken kazanın demişiz. Bakın öyle demişiz. Acele etmeyin, alırken kazanın demişiz. Gelmiş kaça gelmiş? üç on demişiz. üç onda gelmiş, dönmüş. Bak üç sıfır dokuzdan dönmüş, toplamış.
Gördün mü? Toplamış ama hala iki sekseni varmış bunun. iki sekseni varmış hala. Yani hala hala önlem almak gerekiyor. Yani hala iki seksene kadar gelebilirmiş. Yani e, gelir demiyorum arkadaşlar. Gelebilir. Trendinin içi. Bu endekste de geliyor zaten. Evet, endeks kötü olduğu sürece ne yapacaksınız? En kötü seviyenin önlemini alacaksınız. E, şimdi Doğan Holding'i şöyle bir aşağıya bir yapıştıralım. E, üstünden çalışmalarımızı devam ettirelim hemen. Evet. Buyur. üç ona gelmiş. üç onda tutunmuş. Burada tepki alımı yapabilir ama iki seksen güçlü desteğiymiş. Ee, Doğan Holding'in çalışması devam ediyor. Buradan tepki alımı evet. Yapmış. Ee, yapmaya da devam edebilir. Ee, şimdi öncesinde biz dolar bazında bir bakalım bunun ne görünüyor. Endeks bazından bakalım. Endeks bazında bakalım. Endeks iyi düştü. Endeks bazında iyi gider bu. Peki endeks bazında bakalım. <clears throat> Evet. üç altmış vardı hatırlıyorsunuz. Onun altına girmiş. Oraları direnç yapmış olabilir. Performansı kötü değil. Aşağıda hala gelebileceği seviyesi var. iki seksenler e, demişiz zaten. Oraya gelmeden de bakmak doğru olmaz. Burada tepki alımı yaparsa görebileceği bir seviye var. Aşağıda desteği de hala duruyor mu? Duruyor gibi ama bir bakayım şöyle, ben bir göz gezdireyim de. Şurada aşağıda bir desteği var. Kötü seviyesi var mı? Hemen haftalıkta bir bakalım. Yani trendini bulalım biz bunun arkadaşlar. Bu arada de, e, şey e, endeks dalgalı bu aralar. Dalgalı. Trendini bulup en kötüsünü ve en iyisini bulmak lazım. Piyasa dalgalı. Bakın burada desteği vardı. Buradan tepki alımı yaptı ama bu desteği görüyorsunuz dipleri şuraya kadar geliyor. Evet, şuraya kadar varıyor. E, hatta şunu şuradan da kestirebiliriz bakın. Yani buraya kadar varıyor. Kötüsü bu, iyisi bu. Şimdilik bu. İyi ve kötü. İyi kötü çirkin vardı eskiden, bir dizi vardı onun gibi. <laughs> Yani hem iyi hem kötü. Yani şimdi ee, arkadaşlar burada benim söyleyeceğim şey şu. Bakın böyle bir trendi var. Ee, ileride endeksi olunca belki çok daha iyi yerlere gider. Bir şey diyemem ama şimdi biz yakın zamana bakıyoruz. Evet, günü kurtarmaya çalışıyoruz. Şimdi e, aşağıda kötü seviyesi yüzde ona kadar diyor. Yukarıda iyi seviyesi yüzde on, yüzde on ikiye kadar. Yani tesadüf değil zaten bunlar. yüzde on, yüzde on. Buradan tepki alımı yapabilir. yüzde on ikiye kadar yapar diyor. Hatta yüzde on ikiyi biraz kırarsa da biraz da fazla yapabilir diyor. Yani şu. Şu bantta kötüsü belli, iyisi belli. Şimdi bir bakalım. Ee, hemen bakalım. Bir saniye olmadı.
Ben e, şeyi aldım, ölçüyü aldım. Şimdi e, az buçuk fikir sahibi oldum. Şimdi e, diyor ki yüzde on iki kaç para? üç altmış. Görüyor musun? <clears throat> Düşündüğüm yer. Ama biraz da fazlası olabilir diyor. Şimdi e, arkadaşlar hemen e, grafik şeyimizi açalım. Burada üç altmış. Şunları bir silelim. Bunları bir silelim. üç altmışı direnç yapmış. Benim buradaki destek üç altmış direnç olarak öbür tarafa kaymış görünüyor. üç on ve iki seksen hala duruyor. Zaten yüzde ona kadar diyor. yüzde on ne yapar? Endeks bazında yani. iki seksen işte bak. iki seksen hala duruyor. Gördün mü? yüzde on. Hesap tutuyor yani. <laughs> Hesap tutuyor. Şimdi e, aşağıda iki sekseni var. E, yukarıda üç altmışı var. E, burada da üç on destek yapmış. Yani e, tepki alımı falan yapabilir. İşte en fazla üç altmışa kadar yapabilir. iki seksenin önlemini almak lazım yine de. Tutar tepki yükselişi yapıp tekrar aşağıya gelebilir. Evet, üç altmışın üstünde de işte biraz fazla yapabilir. İşte üç altmış beş, üç yetmiş. Onlar görünüyor. Yani başka bir şey göremedim ben. Ee, yani şu anda üç altmış ile iki seksen bandında bu hisse hayırlı olsun diyelim. Geçelim. Performansı ne görünüyor? Performansı arkadaşlar e, tepki alımı yapabilir diyor. Ama aşağının önlemini al diyor. Yani hissenin söylediği bu. Endekse bak, endeks çok mükemmel olursa belki o zaman e, tepki alımının boyutu daha fazla da olabilir. Ama şu anda e, yatay endekse göre yapabileceği hareketler bunlar görünüyor arkadaşlar. Performansta işte endekse bağlı olarak yapabilir, hareketler yapabilir. Benim anladığım kadarıyla şurada arkadaşlar sileyim. Hemen sileyim, e, size daha net anlatayım. E, benim anladığım kadarıyla şurada bir böyle bir trendi var. İşte şurada bir direnç görecek gibi durumu var. İşte şurada şu tepki alımı, şu hareketin devamını yapacak. Sonra kıramazsa aşağıya geri gelebilir. Yani aşağı yukarı bu şekilde. İşte üç altmış, üç yetmiş oralar. Peki üstüne kapanırsa bakarız, o zaman olumlu konuşuruz. Şimdi dalgalı diyelim. Ee, başka bir hisseye geçelim.